Sevgili dinleyicilerimiz, bir TED Radyo yayınına daha hoş geldiniz. Bugünkü konuğum okulumuzun satranç eğitmeni Ünal Tuncaya. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk öğretmenim.
Nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Sizler nasılsınız?
Teşekkürler, biz de iyiyiz. Sizi biraz ağırlamakta geç kaldık. Öncelikle özür diliyorum. Ama sanattan, spordan, tarihten, akademiden, L G S'den, her şeyden bahsettik. Satrançtan bahsetmesek olmazdı. Olmazsa olmaz.
Teşekkür ederim öğretmenim. Burada bulunmak benim için bir onur. Bana bu fırsatı verdiğiniz için size ve sizin nezdinizde de okuluma, TED Tekirdağ Koleji'ne şükranlarımı sunuyorum.
Çok teşekkürler. Peki birazcık kendinizden bahseder misiniz? Satranç süreciniz nasıl başladı? Okulumuzdaki hikayenizi bize biraz anlatır mısınız?
Tabii ki öğretmenim. Seve seve. Benim satrançla tanışmam ortaokul yıllarına dayanıyor öğretmenim. Ortaokulda çok sevdiğimiz bir matematik öğretmenimiz bize bir satranç takımı hediye etmişti. Ve bunu biz okulun kantinine kurmuştuk. Kantinde oynarken birkaç gün sonra çok sevdiğim bir arkadaşım e, bana doğum günümde bir satranç takımı alarak hediye etmişti. Bahsettiğim yıllar öğretmenim seksen beşli yıllar, oldukça geriye dönük bir zaman. O satranç takımından sonra ben kendi çabalarımla biraz satranç öğrenmeye çalıştım. Daha sonra ortaokul sürecinde matematik öğretmenimizin bize özellikle bireysel bazda ilgimizden dolayı e, bu sporu öğretme çabaları bizde olumlu sonuç oldu.
Şimdi Tolstoy'un dediği gibi her hikaye bir yolculukla başlar.
İlgi.
Bazen de bir öğrencinin hikayesi de bir öğretmenle başlar.
Evet öğretmenim, benim e, ellerinden hasretle öptüğüm, yaşıyorsa sağlıklı ve mutlu günler diliyorum. Rahmete kalmış da olabilir. E, mekanı cennet olsun diyorum matematik öğretmenimiz. E, ellerinden öpüyorum diyorum. Beni bu satranç sporuyla tanıştıran kişiydi.
Ne kadar değerli. Hani belki görüşmüyoruz ama etkilerini hala öğretmenlerimizin hayatımızda hissediyoruz ve biliyoruz.
E, evet öğretmenim. Öğrenmenin yaşı ve zamanı olmuyor. O zaman işte e, o öğretmenin bana bir dokunuşu beni satrançla bugünlere kadar getirdi.
Çok güzel, çok değerli. Peki satranç nedir? Nasıl oynanır? Bize biraz bahseder misiniz?
Tabii ki öğretmenim, satranç sporu iki oyuncu arasında oynanan bir akıl zeka oyunu diyebiliriz. Bir strateji oyunu. Düşünerek bir karar alma sürecinin sonunda yaptığımız hamlelerle beraber bizi doğru yöne, doğru bilgiye iletmeye çalışan bir spor. Oyunun başlangıcında iki taraf birer şah, birer vezir, iki kale, iki at, iki fil ve sekiz piyondan oluşan taşlara sahipler. Satranç sporunda oyunculardan birisine beyaz oyuncu, birisine de siyah oyuncu diyoruz. Oyunun amacı kendi taşlarımızla kurallara uygun hamleler yaparak, ki bu kurallar Uluslararası Satranç Federasyonu tarafından belirlenmiş kurallar. Ülkemizde de Türkiye Satranç Federasyonu, Dünya Satranç Federasyonu ile bir araya gelerek bu kuralları ülkemize de uyarlayarak bizlere yayınlıyor. O kurala uygun olarak rakibimizin şahını mat etmeye çalışmaktır amacımız. Her taşın kendine göre bir hareket kabiliyeti var.
Aslında bu e, doğuda bir savaş stratejisi olarak mı çıktı ilk doğuş e, kısmı?
Öğretmenim evet doğru. Ee, ilk zamanlar Hindistan'da ortaya çıkıyor. Hindistan'da savaş sanatında e, o zamanı savaşı yöneten komutanların kendi aralarında yaptığı bir değerlendirmede dikkat ederseniz figürlerimiz içinde fil ve atlar var.
Evet.
Ee, oyunu kurgulayarak, savaş alanını kurgulayarak bir strateji geliştirmeye çalışmışlar. Daha sonra bu bir oyuna dönüşmüş. Onlardan çıkarak Avrupa'ya gelene kadar belli bir zaman geçmiş. Ama ondan sonra Avrupa'ya geldiğinde de herkes bunun üzerine bir artı bir şeyler koyarak olayı daha etkin bir hale getirmişler ve daha sonra tüm dünyada evrensel bir hale gelmiş.
Ya o zaman ilk çıktığından itibaren biraz kurallar belki değişti ama temel itibariyle satranç olduğu gibi yani.
Tabii. Aynı bir strateji, hatta şimdi aklıma geldi öğretmenim söyledi. O zamanlar adı Chaturanga'ymış.
Aa.
Chaturanga'dan satranca gelmiş.
Aa, çok güzel değişik bir bilgi oldu bize.
Değişik bir ismi varmış. Evet öğretmenim.
Chaturanga. Evet. Peki taşlardan bahsettiniz. Satrançta taşlar nasıl hareket eder? Bize biraz bahseder misiniz?
Tabii ki öğretmenim. E, her oyuncunun, oyuncu derken siyah ve beyaz oyuncuları bir kere daha hatırlatmak istiyorum. Altı çeşit taşı var öğretmenim. E, bu taşlardan en önemli taşımız şah. Her oyuncunun bir şahı var. Şahımız kendisi her yöne, yön derken burada satrançta yönleri söylemem gerekir. Satranç taşları hareket edebilmek için üç yönü kullanırlar öğretmenim. Ya yatay hareket, ya dikey hareket ya da çapraz hareket. Şahımız bu üç yönü de kullanabilen ama sadece bir kareyle sınırlı bir yetkiye sahip olan taşımızdır. İkinci taşımız vezir. Aynı yine şahımız gibi hem yatay hem dikey hem de çapraz yolları kullanabilen en kuvvetli taşımız diyebiliriz. Çünkü üç yönde hareket edebilmesi onu biraz daha değerli kılıyor. Bir sonraki taşımız, gücüne göre sıralıyorum öğretmenim, kalemiz var. Kalemizde satranç yollarımızdan dikey ve yatay yolları kullanabilen bir taşımız. Güç sırasına göre devam ettiğimizde atlarımız ve fillerimiz var. Fillerimiz oyun içerisinde sadece çapraz hareket edebilen bir taşımız. Son olarak da atlarımız.
Biraz da tarihteki gücüne göre de taşlar sıralanmış satrançta da.
Evet öğretmenim doğru, öyle de diyebiliriz. E, atımız da her yöne L hareketi adı verilen, e, benim anaokulu öğrencilerimize bir iki yana şeklinde öğrettiğim bir hareket kabiliyetine sahip. Bu taşların kurallara uygun olarak satranç tahtası üzerindeki altmış dört karede, karelerimizin yarısı siyah yarısı beyaz öğretmenim, bunu da atlamıştım, hatırlatayım. Bu taşlar üzerinde hareketleriyle rakibimizin şahını hareket edemeyecek hale getirmeye çalışıyoruz. Eğer uygun bir şah çekme hareketiyle rakibimizin şahını sıkıştırabilirsek oyunumuz mat olarak sona eriyor öğretmenim.
Çok teşekkür ederiz. Peki, e, bize on altı taştan bahsettiniz. İki oyuncu satranca başladı. Bir oyuncu satrançta nasıl kazanır?
Öğretmenim, satrançta kazanmak için ben çocuklarıma öğretirken öncelikle bir ilk hedefi olarak diyorum ki çocuklar mutlaka taşları kurallara uygun oynayarak geliştirmeniz lazım. Çünkü satranç oyununu ben üç bölüme ayırıyorum öğretmenim. Önce oyunun ilk başında açılış safhası, açılışta iyi bir açılışla oyun ortası, en sonunda da oyun sonu olarak bölüyorum. İyi bir oyuncu olup satrançta kazanabilmek için satranç tahtamızda gelişim yaparken en başta satranç tahtasının tam ortasındaki merkezi kullanabilmek, oraya taşlarımızı alabilmek, merkezi kontrol edebilmek bize büyük avantaj sağlar. E, oyunun açılış safhasında, yani ilk taş sürmelerimizde çocuklarıma tavsiyem merkeze bir piyon sürebilmeleri, sonra onlara taşları öğrettiğimde anlattığım hafif taş olarak nitelendirdiğim atları ve filleri oyuna almaları ve şahın güvenliğini sağlayarak oyun ortalarına gelmeleri. Oyun ortalarında da taş değişimi denilen bölüm diyebiliriz öğretmenim. Taş alırken karlı değişim yapmalarını istiyorum. Benim alabileceğim taşın rakip taştan daha değerli bir taş olmasını önemsiyorum. Oyun sonunda da şah çekerek, şahı sıkıştırarak oyunu bitirmelerini öğretmeye çalışıyorum.
Peki, peki satranç oyununda en önemli stratejiler nelerdir?
En önemli stratejiler bence e, iyi bir açılış çok önemli. Türkiye'de ve dünyada belirlenmiş satranç açılışları var ama bizim çocuklarımız henüz böyle bir kalıba girmesine gerek olmadığı için e, ben onlara az evvel size söylediğim gibi merkezde bir üstünlük, taş gelişimi ve oyun sonu diye değerlendiriyorum. E, bu yaş grubu, özellikle ilkokul ve anaokulu yaş grubunda bunlar sadece başlangıç seviyesinde oluyor. İyi bir strateji kurabilmek için biraz daha yaş olarak büyümeleri gerekir öğretmenim. Ama başlangıç safhasında oyunu açılış, taş değişimi ve oyun sonu olarak değerlendirilen tüm çocuklarımız başarı elde edebilir.
O zaman karşınızda biraz daha denginiz bir, e, rakip de varsa ya da oyun arkadaşınız, o zaman başlangıç çok önemli.
Kesinlikle öğretmenim. E, zaten çocuklar belli bir süre sonra kendileri belli bir seviyeye geldiğinde arkadaşının en ufak hatasını değerlendirebiliyorlar. <laughs> Seviyeler eşitleştikçe oyunun süresi ve kalitesi artıyor.
Artıyor. Ama bu onlar için zaman nasıl geçiyor anlaşılmıyordur ve çok keyifli bir süreç oluyordur.
Kesinlikle öğretmenim. E, satranç sporunun özellikle e, L G S ve üniversite sınavları sürecinde de daha önceki yapılan ölçümlerde çok artı bir değer kattığını E, delil olarak Milli Eğitim Bakanlığımız ve benzeri kuruluşlar paylaştılar. Çünkü e, sporcularımız satranç oynarken zamana karşı da oynuyorlar öğretmenim. Satranç sa- masamız yanında bir satranç saatimiz var. Satranç saatinin üzerindeki süre e, karşılıklı olarak azalarak, yani ayarlanan temposuna, zamanına göre ara, ayarlanarak oynanıyor. E, sürecin içerisinde zamanınız azalırken bir karar almak zorunda kalıyorsunuz. Doğru karar al, doğru bir karar almanız lazım.
Doğru bir karar.
E, yaptığınız bir hamle bir sonraki hamlede sizi bağlayacak. E, sınav sürecinde de zamanla yarışan çocuklarımız, satranç oynayan çocuklarımız zamanı biraz daha dikkatli kullanabiliyorlar.
Yani kriz anlarını yönetebilme, doğru karar verebilme, doğru e, ilerleyebilme ve geniş bakış açısı sunma açısından açıkçası çok e, anlattıklarınız değerli.
Kesinlikle öğretmenim. E, siz benim söylediklerimi özetleyen bir cümle kurdunuz. E, süreci iyi yönetebilmek için alınan karar bence e, hayat zaten böyle öğretmenim, bir satranç gibi aldığımız kararların arkasında mutlaka bir şeyler geliyor. Ama biz burada çocuklarımıza hani o kadar büyük yüksek sorumluluk kararları değil de <laughs> sadece zamanı kullanarak doğru hamleyi bulmayla alakadar bir yol gösteriyoruz öğretmenim.
Şimdi açılışın e, öneminden bahsettin, bahsettiniz. Açılış ne kadar iyi giderse süreci sonlandırmak veya sürecin işleyişinin o kadar da değerli olduğundan bahsettiniz. E, yeni belki dinleyen, satranç hakkında bilgisi olmayan belki dinleyenlerimiz olabilir. Şahmat ne demektir?
Öğretmenim, e, az evvel konuşmalarımız içinde geçti ama e, ben bunu biraz daha net bir çizgilerle size anlatayım. Şahmat demek bir oyuncunun kendi taşlarıyla beraber belirlenmiş kurallara uygun olarak rakip şahını şah çektikten sonra hareket edemeyecek hale, yani kendisini güvenli bir kareye aktaramayacak hale gelmesidir. E, bu pozisyona düşen taraf oyunu kaybetmiş sayılır ve oyun sona erer. Mat olarak tabir edilen olay budur öğretmenim.
Şimdi ilk çıkış yeri Hindistan'da deyince şah aslında yönetici.
Doğru, evet.
Herkesin her şeyin bağlı olduğu kişi de diyebiliriz.
Kesinlikle öğretmenim. Bütün taşlar şaha hizmet ediyormuş gibi düşünün. E, en kuvvetli yardımcısı da vezir.
Onu koruyor.
Onu koruyor. Diğer bütün taşlar onu konu, koruyor öğretmenim ama e, vezirin az evvel bahsetmiştim. Hem satranç yollarından yatay, dikey ve çaprazı kullanabilme becerisi çok yüksek olduğu için onun sağ kolu diyebiliriz öğretmenim.
Hayatın çok tahtaya yansımış hali.
Kesinlikle öğretmenim. E, hayatın her haliyle beraber e, yaptığımız her adım ve yanımızdakilerle beraber ortak bir karar alma. Bir o anda hani satranç taşları bir takım gibi oluyorlar hocam. Bireysel bir davranış değil, Hep beraber hareket ederek karşı tarafa karşı bir e, galibiyet alma macerası gibi değerlendirebiliriz.
Hı hı. Bir de oyunlarda insanların daha özü de çıktığı için aslında oyuncunun da gerçek, e, profili de birazcık ortaya da çıkıyor olabilir yani bu anlamda.
Doğru.
Krizi yönetmesi, süreci yönetmesi, doğru hamleler, doğru kararlar, hani sonuca varması ya da sonucu iyi olarak ne kadar istiyor olması, o kendisini de fark etmesi açısından da, e, bir farkındalık oluşturacağını düşünüyorum.
Kesinlikle öğretmenim. Tabii e, biz küçük yaş grubuyla ders yaparken benim onlara ilk söylediğim satrancı eğlenerek öğrenmemiz lazım diyorum. Çünkü e, düşünerek karar verme, bir zaman ayırma e, belli bir süreden sonra insanı yorabiliyor öğretmenim. O yüzden diyorum ki eğlenmemiz lazım. İşte e, küçük yaş grubuyla üstüne basarak söylüyorum. Siz de çok iyi yakaladınız öğretmenim orayı. E, hayvan figürlerinin olması onların hoşlarına gidiyor. İşte atın zıplayarak, üzerinden atlayarak gitmesi, uçan filler diyorlar. Fillerin çapraz önü boş olduğunda hızlı gitmesi onların hoşuna gidiyor.
Satranç sadece bir oyun mudur yoksa spor mudur?
Güzel bir soru öğretmenim. Bence satranç bir spor branşı olmasına rağmen eğlenerek öğrenebilecek bir oyun olarak da değerlendirebiliriz.
Dünya genelinde de çok yaygın bir, e, spor.
Evet öğretmenim. Ee, az evvel konuşmamızın başında bahsetmiştim. Dünyada bu iş için e, belirlenmiş kuralların bütün dünyada aynı olmasıyla alakadar e, FIDE isminde, yani Uluslararası Satranç Federasyonu kurulmuş ve tüm dünya için geçerli kuralları koymuştur. Ülkemizde de Türkiye Satranç Federasyonu bin dokuz yüz doksan bir yılında göreve başlamış. E, FIDE ile ortak çalışmalar sonucunda tüm dünyada geçerli kuralları koymuştur. Yani e, bizim ülkemizdeki bir atın hareketi, filin hareketi dünyanın diğer ucundaki ülkelerde de aynı olmakta. Çünkü uluslararası bir sürü organizasyon, turnuvalar düzenlenmekte ve bizim sporcularımız, başka ülkelerin sporcuları bir araya karşı karşıya gelmekteler öğretmenim.
Evrensel bir spor artık.
Tam aranılan cümle öğretmenim, çok doğru tespit.
Biraz öğrenci nezdinde sorular sormak istiyorum size. Satranç çocuklar için neden önemli? Kaç yaşında başlamalı? Bunu fiziksel tahtada mı başlamalı yoksa dijitalde onlara hamleleri kolaylaştıran, e, uygulamalar, oyunlar var. O platformlar, e, aplikasyonlar, uygulamalar üstünden mi oynamalı?
Öğretmenim bu konuda e, benim fikrim çok net. Ben fiziksel tahta üzerinde, yani görerek, kendisi bizzat taşa dokunarak hamle yapması en doğru olanı. Çünkü e, uygulama üzerinden yaptığında uygulamalar ona düşünmek fırsatı vermeden kendisi bazen uygun hamleleri gösterebiliyor veya onun adına hamle yapmaya karar veriyor. Bunu kısıtlasa bile e, dokunarak Bir hamle yapması onun için çok daha önemli. Benim kişisel e, görüşüm beş yaşından itibaren artık çocuklar satrançla tanışabilir. E, satranç taşları hakkında bilgi alabilir. Doğru veya yanlış oynamasından çok e, görsel olarak değil, dokunarak, az evvel söylediğim cümleyi bir daha üstüne basarak söylemek istiyorum. Eğlenerek oynaması lazım.
Eğlenerek.
Ama hiçbir zaman geç kalınmış değildir. Satranca başlamanın bir yaşı olduğunu e, illa kalıp olarak koymak istemiyorum. Tanışma yaşı olarak beş diyebiliriz öğretmenim.
Çok teşekkür ederim.
Sağ olun öğretmenim.
Satranç oynamanın sosyal faydaları nelerdir?
Evet, güzel bir soru öğretmenim. Satranç turnuvalarından az evvel bahsetmiştim. Herhangi bir sporcu veya bir öğrencimiz e, satranç sınıfımızda biliyorsunuz satranç iki kişi oynuyorlar. Her seferinde başka bir arkadaşıyla oynuyor.
Evet.
Onunla hem oyun hakkında hem de bir sonraki hamle hakkında yapılan hatalar, doğrular hakkında konuşuyor ve karşılıklı bir sosyalleşme oluyor. Bunun yanı sıra e, her sene düzenli olarak okul sporları kapsamında başka okul öğrencilerimizle bir müsabakalarımız oluyor. Yeni arkadaşlar ediniliyor. Az evvel bahsettiğim gibi Türkiye genelindeki turnuvalar, Tekirdağ ilimizde veya bölgemizde veya ülkemizin herhangi bir yerindeki turnuvalara gidebilmek, orada yeni arkadaşlar edinmek, yeni birileriyle tanışmak, yeni şehirler görmek çocuklarımızı, sporcularımızı diyeyim, büyük yaş sporcularımızı hepsi için sosyal bir gelişim sağlıyor. Yani sosyalleşme adına da çok büyük bir artısı var öğretmenim.
Peki e, satrançın milli sporcu öz- durumu var mı? Millilik?
Evet öğretmenim, her sporda olduğu gibi bizim de e, satranç sporda çok değerli milli oyuncularımız var. Her sene Türkiye'de e, özellikle Antalya'da tabii yaş grubu sporcuları oluyor. E, orada derece eden ve milli takıma seçilen sporcularımız oluyor. Bunlar belirli bir dönem kampa alınıyor. Kamp sonunda hem yaş grubuna göre o, e, bizi ülkesel olarak başka ülkelere karşı te, tes, özür dilerim temsil ediyorlar.
E, mesela futbolda biraz daha Brezilyalılar daha e, bu işe gönül veriyorlar. Peki satrançta daha önde olan bir ülke var mı?
Yani son zamanlarda hocam duymuşsunuzdur belki e, Magnus Carlsen isminde bir dünya şampiyonumuz var. E, ama ben ülke olarak baktığımda Hindistan çıkış noktası, e, Bulgaristan, Sovyetler Birliği, Amerika Birleşik Devletleri, İran, bunlar iyi sporcular yetiştiriyor.
Aa.
Ama bizim de çok iyi sporcularımız var. Son birkaç yıldır, birkaç yıl demeyelim öğretmenim, biraz daha fazla, son on yıldır çok değerli sporcular yetiştirebiliyoruz. Bireyselde ve takım halinde, yani milli takım olarak konuşuyorum. Çok başarılı sporcularımız var. Artık Türkiye satrançta söz sahibi bir ülke durumunda öğretmenim.
Yani daha öncelerinde biraz daha küçük e, insanlar şey yapıyordu.
işte halk eğitimin veya gençlik sporun sağladığı imkanlarla satranca ulaşım sağlayabiliyordu. Şu an mesela TED Tekirdağ Koleji gibi okullarda, bizim T E D okullarımızda bunu ders olarak gösteriyoruz ve okulun içinde öğrencinin erişimi çok kolay olduğu için bu anlamda çok değerli buluyorum. Çünkü satranç oynamaları aynı zamanda düşünmelerini de geliştiriyor. Düşünmeyi geliştirirse zaten Türkçeyi de, matematiği de, feni de, sosyali de hepsini çok daha rahat yapacak.
Kesinlikle katılıyorum öğretmenim. Tabii okulumuzun böyle bir imkanı olması, bir satranç sınıfımızın olması, anaokuldaki kademelerimiz, ilkokul kademelerimizin hepsinde satranç dersinin olması burada gö- e, okuyan öğrenciler için büyük avantaj. E, gönül ister ki bütün okullarda satranç dersi olsun ve bütün öğrencilerimiz, bütün çocuklarımız bu eğitimi alsın. E, sizin söylediğinize yürekten katılıyorum. Bir artısı mutlaka oluyor. Düşünme, e, sosyalleşme ve e, kendini geliştirme konusunda satrancı önemli bir yer tuttuğuna inanıyorum.
Peki e, Türk e, sporcularımızdan, milli sporcularımızdan bahsettiniz. Ülkemizin yetiştirmiş olduğu yetenekli kadın veya erkek sporculardan, idol olacak isimlerden biraz bahsedebilir misiniz? Öğrencilerimiz de hani araştırıp en azından fikir sahibi olabilirler ya da e, geçtikleri antrenmanları, yolculukları araştırabilirler.
Tabii ki öğretmenim, e, ülkemizin son zamanlarda yetiştirdiği en iyi değerlerimizden Ediz Gürel isimli bir öğrencimiz var. Ediz Gürel e, halen hazırda dünyanın en iyi sporcular arasına girmeye başardı ve bireysel bazda yaptığı maçlarda dünya liderlerine, satrançtaki liderlere karşı çok güzel maçlar yapıyor. Kızlarımızdan geçmiş yıllarda Kübra Öztürk isimli sporcumuz, son zamanlarda yine Yağız Erdoğmuş, Emre Can gibi sporcularımız öne çıkan sporcularımız. E, bu konuda da değerli öğrencilerimizin veya satranç sporuna ilgi duyanların Türkiye Satranç Federasyonu sayfasına girerek e, bunlarla alakadar başarılarını takip edebileceklerini de hatırlatmak isterim.
Çok teşekkür ederim. Peki sizin en iyi satranç oyun arkadaşınız kim?
E, en iyi oyun, oyun arkadaşım, ellerinizden öper öğretmenim, yedinci sınıf öğrencimiz Berke, oğlum Berke.
Bizzat kendim yetiştirdim diyorsunuz.
Evet öğretmenim, kendim yetiştirdim. E, üstüne basarak söylüyorum öğretmenim, satranç oynayan çocuklarımız bir adım önde oluyor. Benim gönülüm ister ki bütün çocuklar satranca erişebilsin ve satranç oynayabilsin.
Çok güzel. Peki bunun için e, bizim okulumuzda da turnuvalar düzenleniyor.
Doğrudur öğretmenim. Sınıflar arası, e, sınıf içi, öğretmenler arası.
Hatta öğretmenler arası.
Evet doğru öğretmenim. Siz de bu sene kat-, yaptığımız turnuvada oynamıştınız. Buradan bir kere daha teşekkür ediyorum bütün öğretmenlerime.
İki yılın şampiyonu da Şeyma Hocama da bir daha tebrik ediyorum.
Evet.
Seneye olursa üçleyecek şampiyonluğunu.
Evet, Şeyma hocamı buradan ben de tebrik ediyorum öğretmenim. Ee, süreçte Gayet sakin, düşünerek hiç acele etmeden iki senedir okulun öğretmenler şampiyonu oluyor.
E, Şeyma öğretmenim de şundan bahsetmişti. Hani satranç konusunda onun da anaokulu öğretmeni sevdirmiş ve oynamasına sebep olmuş.
Doğru öğretmenim. E, az evvel ben de bahsetmiştim. Matematik öğretmenim bana dokunuş yapmıştı. E, benim de konu gelmişken söyleyeyim. Burada olmamın ve kendimi burada iyi, mutlu, huzurlu hissetmemin sebeplerinden bir tanesi de burada satranç oynayan, oynamayan hiç fark etmez. Öğrencilerimizin, T E D Tekirdağ Koleji öğrencilerinden birisine ben de dokunup eğer onu satrançta başlatır, kendini bu konuda istekli, hevesli hisseder ve devam ettirirse kendimi çok daha iyi hissederim öğretmenim.
İşte bu mesleğin de en büyük hazinesi bu oluyor.
Kesinlikle dönüşü mükemmel oluyor öğretmenim.
Ee, öğrencilerimizin katılmış olduğu turnuvalar var. Biraz onlardan bahsedebilir misiniz?
Tabii ki öğretmenim. E, bu sene ilimizde yapılan e, küçükler ve yıldızlar hem genel hem de kız takımları turnuvaları oldu. Burada el, biz okul olarak e, Yıldızlar Kız'da Tekirdağ il ikincisi olduk. Süleymanpaşa il birincisi olduk. Küçük kızlarda da dördüncü olduk öğretmenim. E, şimdi önümüzde çok yakın bir zaman içerisinde Haziran'ın ortalarına doğru da ilkokul kademesindeki minikler, yani üç ve dördüncü sınıflarla bir ve ikinci sınıfların turnuvaları olacak. E, orada da T E D Tekirdağ Koleji olarak satrancın olduğu her yerde olduğumuz gibi orada da olacağız. Orada da iyi bir dereceyle dönmeyi çok istiyoruz.
Şimdi sizden iki fikir almak istiyorum. Birincisi, başarılı kızlarımızın, öğrencilerimizin, erkek öğrencilerimizin başarısındaki sır nedir? Bir de ikinci sorum, yeni başlayanlara önerileriniz nelerdir?
Öğretmenim, e, derece aldığımız çocuklarla beraber gittiğimizde onların başarısının sebebini bu işi istemeleri ve bu konuda bir emek vermeleri olarak değerlendiriyorum. Çünkü kendileri bu süreci yöneter, yönet, yönetme içine girdiklerinde hem dersleriyle beraber hem satranç sporuyla beraber beraber ilerleyerek bir başarı elde etmişlerdir. E, kendilerinin bu konuda bana söyledikleri, öğretmenim sadece siz bize yol gösterin, biz adım atmaya hazırız demişlerdir. Bunun arkasından da bir başarı gelmişti.
Yani siz onlara balık tutup vermediniz, balık tutmayı öğrettiniz.
Evet öğretmenim, e, emin olun tanımlamalarınız mükemmel oluyor. Benim aklımdan, gönlümden geçenleri tek cümlede toparlıyorsunuz.
Teşekkür ederim. Peki yeni başlayanlar?
Yeni başlayanlar öğretmenim hiç pes etmesinler, eğlenerek öğrenmeye başlasınlar, kendilerine güvensinler ve okulumdaki bütün öğrencilerim bu konuda ne zaman bir soruya akıllarına takılan bir şey olursa her zaman satranç sınıfıma gelip koridorda, teneffüste bana danışıp her türlü yardımı alabilirler. İlk ve son kez söylemek istiyorum, satranç size mutlaka bir adım önde başlamayı Hedefler.
Çok teşekkür ederim. Değerli katılımlarınız için, vakit ayırdığınız için çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim öğretmenim. Sürçülisan ettiysek affola. Buradan tüm satranç severlere teşekkür ediyorum. Bana bu imkanı verdiğiniz için size ve sizin nezdinizde de okulum T E D Tekirdağ Koleji'ne şükranlarımı sunuyorum. Sağ olun.
O zaman bu yayınımızı doğru karar, doğru hamle ve şahmatla bitirelim. Herkese ki, e, hobi olacak, keyfini çıkaracağım mutlaka bir yön olmasını tavsiye ederek kapatalım. Bir sonraki yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın, esen kalın.